Bursa Büyükşehir Belediyesi adına Bursa Kültür Sanat ve Turizm Vakfı tarafından Referans Holding, Pakkens, Neskar ve Ahu Alnıpak'ın sponsorluğunda gerçekleştirilen 37. Uluslararası Altın Karagöz Halk Dansları Yarışması bu yıl 16 farklı ülkeden ve Bursa'dan yüzlerce dansçının katılımıyla gerçekleştirildi. Koordinatörlüğünü Beliz Begüm Yılmaz'ın, genel sanat yönetmenliğini Şinasi Pala'nın yaptığı yarışmanın jürisi Nilgün Bilsel Demireller, Özlem Kadir Ağa, Arman Nurmak Hatuli, Josep Zigetvari, Marketa Vasulkova, Carmen Cantero Albalate ve Anelia Ivanova İlieva'dan oluştu. Dünyanın dört bir yanından kültürlerini sergilemek ve dostluk köprülerini güçlendirmek için Bursa'ya gelen dansçılar Kültür Park Açık Hava Tiyatrosu'nda final heyecanı yaşadı. Sırasıyla sahneye çıkan ekipler en güzel koreografilerini kültürlerine özgü kostümleriyle jürinin ve izleyenlerin beğenisine sundu.
Tabii bir maalesef 12 şehidimizi kaybettik. Onun acısı hepimizin yüreğine oturdu. Gerçekten Allah rahmet eylesin, mekanları cennet olsun. Birkaç gün kaybettik ama bu kısa süre içerisinde yine hem bizim kültürümüzü tanıdılar, aynı zamanda bizleri tanıdılar, Bursa'yı tanıdılar ama onlar gittikleri yerlere hem Bursa'yı hem ülkemizin o güzel insanlarını, sizleri mutlaka anlatacaklardır. Ve işte tanıtımın, dostluğun ve gerçekten kardeşliğin yaşandığı bir süreci kısa da olsa hep birlikte yaşadık. Onun için ben tüm gruplarımıza, katkısı olanlara, destek olanlara, Türksoy'u da başta olmak üzere jüri heyetimize, her biri çok kıymetli ve sanatın ne kadar önemli olduğunu bilen ve bunun da işte birazdan açıklayacağımız 1, 2, 3 sırada ama estetikleri belki çok küçük farklarla zor karar vererek belirlemiş oldukları tabii değerli sonuçları da hep birlikte birazdan alacağız.
37. Uluslararası Altın Karagöz Halk Dansları Yarışması 37. Altın Karagöz'ün sahibi.
Yine bir komşumuz. Kim olabilir? Kim?
Kim? Bulgaristan. Bulgarya.
Evet.
Tüm ülkelerin beşer dakikalık danslarıyla jürinin karşısında ter döktüğü yarışmanın kazananı ise Bulgaristan oldu. Bronz madalya Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne giderken gümüş madalya da Rusya'nın oldu.